Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda <clears throat> Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan 12. sınıf matematik için 2. dönem 1. sınav örnek sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Senaryo 1 çözümlerini yapıyoruz. Buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Bu oynatma listesine tıkladığınızda sadece bu sınavın değil, tüm dönemlerin, tüm sınavların, tüm senaryolarını sırasıyla konu anlatımını bulabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar burada gördüğüm testlerin 12. sınıfa ait tüm testlerini de konu anlatımlı detaylı olarak bulabilirsiniz. Bunları da çözmek senin hayrınadır. Benden tavsiye olunur şiddetle. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımında yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah diyor ki, analitik düzlemde ABC üçgeni verilmiştir. Görüyorum. Aha da burada. ABC üçgeninin x ekseni boyunca negatif yönde 4 birim <coughs> ve y ekseni boyunca negatif yönde 1 birim ötelenmesinden sonra elde edilen görüntüsünün x eksenine göre simetri alınıyor. Buna göre ABC üçgenin öteleme simetri dönüşümü sonra elde edilen görüntüsünü analitik düzlemde gösteriniz. Sevgili arkadaşlar, bu arkadaşı öncelikle x ekseninde 4 birim negatif yönde 4 birim öteliyorum. Burası artı, burası da eksi yön olduğu için sol tarafa doğru 4 birim gönderiyorum. Sevgili arkadaşlar, bu durumda şu 3 noktası kaça gelir? Eksi 1'e gelir. Yatayda herhangi bir değişiklik olmadığı için zaten uzunluğum 2 birim. Buradan da görebilirsin. Şöyle. Ya da 1'i de 4 birim gidersen eksi 3'e gelir değil mi? Bu arkadaş da burası olur. Bak A üssü burası olur. B üssü burası olur. C üssü de şurası olur. Buyur sevgili arkadaşım. Birinci, bir numaralı ötelemen budur. İkincide de arkadaşlar 4 birim sola dedik. Y ekseni boyunca negatif yönde. Y eksenin negatif yönü de burasıdır arkadaşlar. Bir birim öteleyeceğiz. Hop. Bir birim aşağıya doğru. Bu arkadaşı bir birim ötelersem arkadaşlar şimdi oluşan üçgenim de, onu da turuncu yapalım madem. Şu şekilde herkes bir birim gelir. Şurası eksi 4'e düşer değil mi? Eksi 4 olur. Hop şurası. Şu arkadaş da eksi 2'ye gelir. Şu nokta olur. Bu arkadaş da şu hali alır. Bir birim aşağı indirdim. Şimdi arkadaşlar x eksenine göre takla attıracağım değil mi? X eksenine göre simetriğini bulduğumda şurası da C diyelim. C 2 üssü, A 2 üssü, B 2 üssü. Arkadaşlar C'yi takla attırdığımda bak eksi 2'de olan arkadaş nereye gelir? 2'ye gelir. Tam da bu noktaya gelir. Bunu da laciyle, yeşille yapmak istiyorum. Arkadaşlar bu arkadaş C 3 üssü olsun. Üçüncü kez takla attırdık. Daha sonra zaten B'yi de bakın. Eksi 4 olan arkadaş nereye gelir arkadaşlar? 4'e gelir. Burası 2. Burası da 4 olur. Şu hali alır. A noktası da arkadaşlar yine burada boyunca hop 4'e eksi 3'e 4'te gelir. Eksi 3'e 4 noktasına gelir. Buyur sana sevgili arkadaşım. Son halimiz bu olur. Tamam mı? Hatta son hallerinde yazalım. A, şurası A noktasının 3. ötelenmiş hali. Şu arkadaş B'nin 3. ötelenmiş hali. A çift üssü arkadaşlar. Eksi 3'e 4 olur. B 3. üssü tabii 3. görüntüsü. 1, 2, 3. görüntü yeşilleri. Eksi 1'e 4 olur. C'nin de arkadaşlar 3. ötelenmiş hali eksi 1'e 2 olur. Konu da kapanmış olur. Tamam, harika. 2 ile devam etmemek için hiçbir sebebimiz yok. Okey tomento diyorsanız. Sevgili arkadaşlar en sevdiğim. Bana limit anlatıldığında diyordum ki ya bu limit konusu niye anlatılıyor? Gayet açık seçik. Bakalım. Analitik düzen f fonksiyonu grafiği verilmiştir. Buna göre limit x eksi 3'e giderken, x 0'a giderken ve x 1'e sağdan yanaşırken değerleri bulun. Arkadaşlar eksi 3'e bakıyorum. Bak tamamını sormuş. Ne sağdan ne soldan. O zaman şöyle bakıyorum bak. X değerine eksi 3'e yaklaşıyorum. Soldan yanaşıyorum. Yanaştım yanaştım bana bunu verdi. Sağdan yanaşıyorum, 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 yanaşıyorum. Yine 1'i verdi. Demek ki bunun sonucu 1. Bitti. Sıfıra hem sağdan hem soldan gelmeliyim. Bakın soldan yanaşıyorum, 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 yanaşıyorum. Hop 3 değerini verdi. Sağdan yanaşıyorum, yanaşıyorum, yanaşıyorum. Yine 3'ü verdi. Cevap 3'tür. Bitti. Şimdi arkadaşlar bana diyor ki 1'e sağdan yanaş. Bak 1'e sağdan yanaşıyorum. Sağ tarafı burası 1'in değil mi? Geldim bu. Geldim bu. Geldim bu. Geldim. Geldim. Daring. Bak nereye geldim? 3'e geldim. Bunun cevabı da 3'tür. Konu kapanmıştır. Arkadaşlar soldan yanaş deseydi bak soldanı da göstereyim ben sana. Limit x 1'e soldan deseydi bak soldan gelecektim. Pat, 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 pat. Bu sefer 2 diyecektim. Tamam mı? Aradaki farkın ne olduğunu gör diye benden de sana ekstra. 3 numarayla devam edelim. Sorumuzun cevabı budur. 3, 3, 1 bulundu. Güzel. Bu da diyor ki arkadaşlar uygun şartlarda, oh herkes sever bu uygun şartları. Tanımlı f fonksiyonu fx eşittir x artı 3 bölü x kare artı ax artı 1 biçimde veriliyor. F fonksiyonu her x gerçek sayısı için sürekli olduğuna göre a'nın alabileceği değer aralığını bulunuz. Sevgili arkadaşlar bak şurada güzel bir örneğimiz var. Şimdi bu arkadaş eksi 3'te limiti var. Değil mi? Ama sürekli mi? Değil. Neden sürekli değil? Çünkü arkadaşın f eksi 3 değeri yok. Bana ne cevap vereceksin? Hiçbir değer veremezsin. Yani f eksi 3 de sürekli değil.
Burada da istiyor ki arkadaşlar her yerde sürekli olur. Olur, ne sıkıntı var? Arkadaşlar bunlarda dikkat edeceğimiz şey nedir? Kesirli ifadelerde payda asla sıfır olmayacak. Eğer payda sıfır olursa bu arkadaş ne olur? Tanımsız olur. Bunun sıfır olmaması için de işte paydada gördüğün eşittir sıfır yapan bir değer olmaması lazım. Bunun gerçek kökü olmamalı. Sen bunu 10. sınıftan beri biliyorsun. Bunun kökünün olmaması için de ne olması lazım arkadaşlar? Sevgili diskriminantın sıfırdan küçük olması lazım. A x kare artı bx artı c eşittir 0 formunda ikinci dereceden bir denklemin diskriminantında b kare eksi 4ac olduğunu biliyorsun. Aman buradaki a ile buradakini karıştırma. B dediğim şey x'in katsayısı, a dediğim x karenin katsayısı, c de sabit sayı. Dolayısıyla buradaki benim diskriminantım x'in katsayısı olan a'nın karesi eksi 4 tane x karenin katsayısı 1, sabit sayım da 1. İşte bunun sıfırdan küçük olması lazım. Dolayısıyla a kare burası 4, küçük olmalı 4'ten. Arkadaşlar karekökünü aldım her iki tarafın. Nasıl çıkartmam lazım? Kök içinde. Karekök dışına bilmiyorum ya artı eksi. 2'den küçük. Arkadaşlar işte mutlak değerinin 2'den küçük olması demek de şu demek. A sayısı 2'den küçük, eksi 2'den büyük olabilir. Aman bunlara da dikkat et. Ne zaman karekök dışarısına çıkarıyorsun, çift kök dışarısına mutlak değer içinde çıkarmayı bir alışkanlık haline getir. 4 numarayla devam ediyor oraya. Okey tomento 4 numara. Diyor ki arkadaşlar parçalı bir fonksiyon giriyorum karşımda dikilmiş. Gerçek sayılar kümesi üzerinde f fonksiyonu dıbı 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 biçimde tanımlanıyor. Buna göre f fonksiyonun x eşittir 2 noktasında varsa, bak varsa türevini bulunuz. Arkadaşlar türevin bak 2'de dedi ya, o zaman şöyle olması lazım. X 2'ye soldan giderken sonra limit x 2'ye sağdan giderken limit değerleri eşit olmalı. Aynı zamanda tam f2'de bu değerler birbirine eşit olmalı. Aynı zamanda da arkadaşlar f türev 2 soldan ve f türev 2 sağdan birbirlerine eşit olmalı. Bu değerlerde. Şimdi limitine baktığımızda ne yapıyoruz arkadaşlar? Direkt 2'yi yazıyorum. X eşittir 2 için 3x artı 2'nin değerine bakalım. 3 çarpı 2 artı 2 eşittir 8. Güzel. Pekala x kare x eşittir 2 için yine arkadaşlar x kare artı 4 kaç? 2'yi yazdım. 2'nin karesi artı 4. Aa bu da 4. 8. Arkadaşlar buradan ben bu arkadaşın limitinin olduğunu görüyorum. X 2'ye giderken fx'in değeri 8'miş. Bu gayet yolunda. Her şey yolunda şu an. Arkadaşlar peki f2 değeri kaç? Hop, onu da görelim. F2 değerimiz de sevgili arkadaşlar. Devam edeceğiz.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere f2 değerimizi de zaten burada yerine koymuştuk. Bu da 8. Bu da şuna delalet eder arkadaşlar. Bu arkadaş x eşittir 2 noktasında sürekli. Şimdi bak limiti var. Sürekli. Ya artık daha ne olsun değil mi? Türevinin de olması lazım ama kazın ayağı öyle değil arkadaşlar. Hem sağdan hem soldan türevlerinin eşit olması lazım. Gelin bakın f türev x'i alalım. Madem bu arkadaş parçalı bir türev, parçalı bir fonksiyon, türevi de parçalı olur. Al bunun türevini 3 olur. Ne zaman? X 2'den küçük iken. Al bunun türevini 2x olur. Ne zaman? X 2'den büyük iken. Arkadaşlar bu durumda f türev 2'ye soldan yanaşırken değerimiz 3'tür. Doğru mudur? Doğrudur. F türev 2'ye sağdan yanaşırken de burada yerine koymalıyım. 2 çarpı 2, x yerine 2 yazdım, 4. Ne oldu? Eşit değil. Demek ki arkadaşlar x eşittir 2'de türevli değil. Türevi yok. Bunun sebebi de şu arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten bu bir doğrusal fonksiyon. Bu arkadaş şöyle geliyor. Bu arkadaş da şöyle bir fonksiyon. Parabolik görüyorsun. Bak burada bir kırılma var. X'in 2 olduğu yerde böyle bir kırılma var. Bu kırılmadan ötürü de arkadaşlar bu arkadaşın bakın sağdan soldan gelirken eğimi bu, soldan gelirken bu, birbirleriyle örtüşmüyorlar. Tamam mı? Güzel. Gerçi böyle de değil, şöyle bir şeymiş ama şöyle bir şey. Daha doğrusu böyle, ondan sonra böyle bir türev. Tamam, burada bir kırılma olduğu için olmadı arkadaşlar. Evet, ne diyoruz? Türevli değil deyip 5 ile yolumuza devam ediyoruz. Grafiğini çizersen çok daha net görürsün. Ya böyle bir şeyle karşılaşırsın ki bu durumda böyle bir şeyle karşılaşıyorsun. 5 neden duruyoruz? Devam. Tam yol devam. Uygun şartlarda tanımlı f ve g fonksiyonu fx bu şekilde, gx bu şekilde veriliyor. Buna göre f çarpı gx fonksiyonun türevinin x eşittir eksi 2 noktasını alabileceği değeri bulunuz. Arkadaşlar bu gayet açık ve seçik. Ne yaparım? Fx ile gx'i çarpmam isteniyor. Bak iki metotta da yaparsın. 2x küp eksi 3x'i tutar x kare artı 2 ile çarparsın. Bir polinom ifade çıkar. Hatta gel çarpalım. Bununla bunu çarparsam 2x üzeri 5. Bunu çarp artı 4x küp. Şimdi bunları çarpıyorum. Eksi 3 tane x küp eksi 6 tane x. Toparla 10 tane x üzeri, pardon toparlıyorum. Hemen türeve gittim. 2x üzeri 5. Bak burada 4 tane, burada bir tane artı x küp eksi 6x olur. Sevgili arkadaşlar f çarpı x bu ise ben bu arkadaşın türevini alırım değil mi? Al türevini fx çarpı gx'in şimdi türevini alırsam karşıma 5, 5 ile 2'yi çarparsam 10, x üzeri 4 artı 3x kare eksi 6 çıkar. Tutar burada da x yerine kaçı koymam isteniyor? Eksi 2'yi. Eksi 2'yi koyduğumda da cevabın 166 olur.
Bu bir yol. İkinci yolun da sevgili arkadaşım fx çarpı gx'in türevini alırsın. Burada da ne diyordum? Birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi. Değil mi? Güzel. Gel birincinin türevini alalım. Söyle bana 6x kare eksi 3 değil mi? Harika. Çarpı. Şimdi şu arkadaşın türevini aynısını yazacağım. X kare artı 2 gx'i yazdım. Artı. Şimdi fx'i aynen yazıyorum. Evet. Çarpı ikincinin türevi. Al ikincinin türevini 2x. Sonra da yapacağın ne olacak arkadaşlar? X yerine yine eksi 2 koyacaksın. 6 çarpı eksi 2'nin karesi eksi 3 çarpı eksi 2'nin karesi artı 2 artı 2 çarpı eksi 2'nin kübü eksi 3 çarpı eksi 2. Bu arkadaş 2 çarpı eksi 2. Burada da karşına çıkan yine 166 olacak arkadaşım. Tamam mı? Keyfin bilir. Hangisini daha çok seviyorsan böyle durumlarda. Ama bize şairin burada anlatmak istediği çarpının türevi mi? Çarpımın türevi en güzel budur arkadaşlar. Çarpımın türevini yap ki çoğu yerde karşına çıksın. Bunu kullan. 6 numara <clears throat> nefissimo diyerek devam ediyoruz. Uygun şartlarda tanımlı f ve g fonksiyonları fx bu şekilde, gx bu şekilde veriliyor. Fog x türevini bulunuz. Sevgili arkadaşlar yine iki yol göstereceğim ben sana. Birinci yol. F'in içinde gx demek değil mi bu? Direkt bunu bulurum. F'de arkadaşlar ne diyor bu? X gördüğün yere gx'i yaz. Kimi bunu? Bak x gördüm. X eksi 2'nin karesi. Artı 4. Konu kapandı. İşte fog x budur. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi. Toparladım. X kare eksi 4x artı 8. Arkadaşlar fog x karşımda böyle kapı gibi duruyor. Doğru mudur? Doğrudur. Şimdi ne diyor? Türevini bul. Al türevini. Türevi arkadaşlar 2x eksi 4. Buyur sana alınmış hali. Ya da şöyle de yapabiliriz. Arkadaşlar <clears throat> ha fx şöyle de görebilirsin aslında. F'in içine x eksi 2'yi yazacağız ya. Evet. Buna ne dersin türevini alırsam? F türev öyle de söyleyebilirsin. Yani aynı şeye geliyor ya. Aynı şeye geliyor. Evet. Bunun türevini alsan değil mi? Şöyle sevgili arkadaşlar şunu da göstereyim ben sana da. F türev gx'in türevini alıyorsun ya. Bak türevini aldığında şu şudur. F türev gx'tir çarpı g türev x'tir.
Burada da hani hatırlanmak istenen hikaye bu. Ama hiç gerek yok. Direkt yerine yazdık. Tamam mıyız? Harika. 7 numarayla testi tamamlayalım. Ne diyor arkadaşlar bu arkadaş da? Şöyle söylüyor. Uygun şartlarda tanımlı f fonksiyonu fx eşittir x küp eksi 8x kare artı 5x biçiminde veriliyor. Güzel. Buna göre f fonksiyonun artan olduğu aralığı ve yerel ekstremum noktalarını bulun. Arkadaşlar yerel ekstremum noktaları nedir? Maksimum ve minimum noktalarıdır yerel. Bunun için neye ihtiyacım var? F türev x'e ihtiyacım var. Burada işaret incelemesi yapacağım. Al bunun türevini. 3x kare eksi 16 tane x artı 5. Tamam mıyız? Tamamız. Sevgili arkadaşlar işaret inceleyeceğim. Çarpanlarını ayır. 3x ve x diye ayırdım. 5'i de 1 ve 5 diye ayır. Eksiye gitmek istiyorum. Eksi eksi. Bak bununla çarpsam eksi 15. Bununla çarpsam eksi x. Yani 3x eksi 1 çarpı x eksi 5 şeklinde benim fx fonksiyonum. Şimdi arkadaşlar bunu sıfıra eşitleyen, bunu sıfır yapan değerlerim benim max ve min noktalarımdır değil mi? Türevi sıfır yapan değerler. Türevi sıfır yapan değerler kim? 3x eksi 1 eşittir 0, x eksi 5 eşittir 0. X buradan 1 bölü 3 0 yapan, buradan da x eşittir 5 çıkar. Arkadaşlar bu şu demek. Bak burada x değerlerini görüyorsun. Şurada da f türevi x'i irdeleyeceğiz. 1 bölü 3'te bir tane kökümüz var. 0 yaptı. Bir de 5'te kökümüz var. 0 yaptı. Arkadaşlar katsayıların pozitif artı, eksi, artı. Bu ne demek biliyor musun? Bu şu demek. Senin f türevi x'in yani şu fonksiyonun arkadaşım şu değerlerde tam sıfırdır. 5'ten büyük değerler için pozitiftir. 1 bölü 3 ile 5 arasında negatiftir. 1 bölü 3'ten küçük değerler için de pozitiftir. Yani senin şimdi fx'e gel. Fx fonksiyonunun da arkadaşlar türevin pozitif olduğu yerlerde artandır. Türevin negatif olduğu yerde azalandır. Türevin pozitif olduğu yerlerde artandır. Bu ne demek? Bu da şu demek. Burada senin bak nasıl bir şey çizdi? Nasıl bir şey çizdi? Şurada x eşittir 1 bölü 3'te arkadaşlar maksimum değerin var senin. X eşittir 5 içinde arkadaşlar minimum değerin var senin. Ha bunu da madem noktaları sordun. Noktanı da şöyle söylersin. 1 bölü 3'e şurada tutar arkadaşlar 1 bölü 3'ü yerine koyarsın. Tam nokta istedi ya benden madem. Koyduğumuzda burayı lafı uzatmayalım. 22 bölü 27 çıkar. İşte bu senin maksimum noktandır. Minimum noktan da arkadaşlar bu sefer ne koyacağım? 5 koyacaksın. 5'e eksi 50 değeridir. Burada 5'i yerine koyarsan. İşte maksimum minimum noktaların bir de ne diyordu bana? Artan olduğu aralık. Arkadaşlar artan olduğu aralık bak burada artıyor, artıyor. Nerede artıyor? Eksi sonsuzla 1 bölü 3 aralığında artıyor.
Bunu açık da göstersen, kapalı da göstersen çok sıkıntı değil arkadaşlar. Çoğu kaynak kapalı gösteriyor. Açık gösterenler de var. Diğer aralığın neresi? 5 ila artı sonsuz aralığı. Konu kapanmıştır. Test de tamamlanmıştır. Anlaştık mı arkadaşlar? Harika. Kanalımıza abone olmak serbest. Arkadaşlarınla paylaşmak daha da serbest arkadaşlar. Şunları da tekrar hatırlatıyorum. Bunları da çözmek senin hayrınadır, faydanadır. Benden şiddetle tavsiye olunur. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.